Şampiyonaya katılanlar ikinci ayak için de puan toplayarak Türkiye şampiyonası belirleyeceğiz. Yarın da bireysel yarışımız var. O biraz daha zor bir yarışımız olacak. Bu etkinlik çok önemli bir etkinlik. Erciyes için de çok önemli bir etkinlik. Çünkü biz ileride inşallah yapabilirsek 2026 yılında Gençler Dağ Kayağı Dünya Şampiyonası'na ev sahipliği yapmak için de böyle bir talebimiz var.
Öncelikle yani şey olaraktan ne diyeyim, ilgi olaraktan ve destek olaraktan çok daha iyi. Başta il müdürümüz olmak üzere, Genç Spor İl Müdürümüz olmak üzere, Kayseri Büyükşehir Belediyesi, Erciyes AŞ, yani Hacılar Belediyesi, hepsinin destekleriyle bu faaliyeti buraya aldık yani.